Seyfi'yi hatırlıyorsun değil mi?
Şu babamın yanındaki mi?
Hı hı. Öldürmüşler. İnfaz etmişler resmen diyor Yasin.
Ece yat! Lan! Lan dur!
Plakayı alabildin mi?
Plaka yok.
Onur, ne yapıyorsun?
Çekil Ece. Merkeze ara, haber ver bizimkiler hemen.
Ya Onur!
Abi Allah çarpsın ne varsa sıktık.
Nereye sıktınız oğlum? Nasıl sıktınız? Oğlum ne demek indiremediniz lan? Allah sizin cezanızı versin. Kaybolun bari, yakalanmayın. Kapat.
Becerememişler mi?
İki şarjör boşaltmışlar güya.
Kendi kafalarına sıkmak için iki tane bıraksalarmış bari. Salak oğlu salaklar.
Bakıyorum ama yok görünürde. Basıp gitti. Yetişmem imkansız Aylin.
Bırakma sakın takibi. Engel ol ona. Bir delilik yapmasın, tamam mı? Yakala mutlaka.
Mevkiin nedir Ece?
Alo Ali. Ali.
Gelsene lan şunu kır şunu. Kır.
Onur! Onur iyi misin?
Allah kahretsin.
Delirdin mi sen Onur, ne yapıyorsun?
Ne yaptığım belli değil mi Ece? Bizi öldürmeye çalışıyor bu adamlar. Yakalamaya çalışıyoruz işte.
Tek başına mı? Motor üstünde mi?
Gelme üstüme Ece, gelme.